Evet dostlar, yeni bir içerikten daha hepinize merhaba. Ford Ka'nın satış videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bu aracın ilk videosunu zaten çekmiştik bize geldiğinde. Nasıldı? Bu arabaya çok fazla bir şey yapmadım. İşin açığı çünkü çok fazla bir şeye de ihtiyacı yoktu aracımızın. Belli başlı ufak tefek noktalarda ihtiyaçları vardı. Ne gibi? Mesela pasta cilaya ihtiyacı vardı. Rengi soluk arkadaşlar. Bu kadar canlı değildi. Kabutu vesaire daha bir soluk duruyordu. Komple bir pasta cila boya korumayla birlikte gerekli rutuş ve çizik onarımları da yapıldı. Şu an ezik, çizik hiçbir şey yok. Kesinlikle hiçbir nokta çiziği dahi yok denebilecek bir durumda hazır arkadaşlar. Satışa komple pasta cilası da yapıldığı için parıl parıl da duruyor. Bununla birlikte tamponlarında vinil yenileyici kullanmamız şart demiştim arkadaşlar. Çünkü tamponlarında solukluk vardı. Ön arka tamponu keza aynı şekilde aynaları, kapı kulpları, cam önü bagaliti de aynı şekilde komple vinil yenileyiciden geçti arkadaşlar. Bununla birlikte onlar da parıl parıl oldu. Şimdi başka ne lazımdı? Arabanın genel hattına baktığımız zaman farları falan temizdi. Üstünden tekrar bir pasta geçtim arkadaşlar. Hani daha canlı, daha temiz dursunlar diye. Ama inanın ihtiyacı da var mı desek yoktu da. Ama biz yine de yapmışken onları da ufak tefek çiziklerini ortadan kaldıralım diye onu da yaptık. Plakamız zaten yeni arkadaşlar. 10 plakaydı aracımız. Plakayı ben yeniledim. DH plakaya ben çevirdim. Plakası da güzel oldu. Sıradan bir plaka zaten. Herhangi bir seçim vesaire bir şey yapmadım ama güzel de bir plaka denk geldi. Aracın şimdi kabutunu açalım. Önünden arkasını her yerini detaylı bir şekilde görmeye devam edelim. Bu arada da yaptıklarımızı konuşmaya devam edelim arkadaşlar. Şimdi öncelikle kabutumuzu bir kaldıralım. Evet arkadaşlar, kabut içerisinde neler yaptık? Şu anda birkaç yerinde sarkma tırnağında eksik vardı. Onlar tamamlandı. Hemen oradan gireyim. Panelinde vesaire hatasız arkadaşlar. En ufak bir yerinde kesinlikle ezik, çizik vesaire hiçbir şey bulamazsınız. Ne kabudunda ne tampon demirinde ki Ford K'larda çok alenen görünüyor tampon demiri de hiçbir şekilde en ufak bir tıklatması dahi olmamış. Farları dahi orijinal Ford logolu arkadaşlar. Herhangi bir ayaklarında kırık, tamir dahi yok. Bunu açık bir şekilde söyleyebilirim. Önden hiçbir şekilde kaza, bir sıkıntı görmemiş arkadaşlar. Motor içinde üst temizliğini yapıyorum biliyorsunuz. Çok fazla aralara girmiyorum. Çünkü kullanılan kimyasalların ne olursa olsun hortumlara zarar verdiğini her videomda söylüyorum. Ama üst temizliği yapıldı. Gayet de güzel bir şekilde şu an. Görüntü olarak da göz zevkini bozacak hiçbir şey yok araçta. Bununla birlikte buralarda da vinil yenileyici yine çalışıldı arkadaşlar. Onlar da o yüzden şu an parıl parıl duruyor. Onlar çok da uzun süre kalıcı bir şekilde vinil yenileyiciyle parlaklığı devam edecektir. Bu arabayı aldığımızda bize bir arızayla geldi. Neydi bu arızası? Klimasıydı arkadaşlar. Klima arızasıyla geldi. Klimanın borusunun birinde çatlak vardı. Klimanın borusu yenilendi arkadaşlar. Orayı tamamen yeniledik. Klimasını aktif çalışır hale Getirdik. En ufak sıkıntısı, problemi, sorunu kalmadı. Dört dörtlük bir şekilde çalışmayan aksamı yok şu an arkadaşlar. Motor içinde yaptığımız hani yine bakımı, temizliğidir vesairedir, kontrolleridir. Onlar ayrı biliyorsunuz. Onu zaten her arabada yapmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Ön kısımdan söyleyebileceğim en büyük özelliği kesinlikle hatasız bir panele sahip olması. Dediğim gibi klima vesaire her şeyinde dört dörtlük çalışıyor olması arkadaşlar. Motor sesi vesaire de çok düzgün ve temizdir. Zaten bunu detaylı baktıktan sonra içinde de konuşuruz. Motorumuz 1.3 motor. Yeni nesil bir motor. Zaten gördüğünüz gibi enjeksiyonlu bir sisteme sahip. Yeni nesil, çekişi gerçekten kuvvetli. Zaten Ford arabalarının bütün olayı biliyorsunuz çekişidir. Binenler Amerikan arabaları olduğu için ve binenler biraz tonajlı olduğu için hep ona göre ayarlanmış ve ciddi yol yapmaya ve çekişe sahip olan arabalardır. Bu Ford'un bütün modellerinde aynı şekilde devam eder. Keza Ford Ka'da da aynı şekilde devam ediyor arkadaşlar. Küçük ama yavaş bir araba mıdır falan diye düşünmeyin. Bu araç küçük olarak atfedilen bir araba değil. Bu araç spor olarak atfedilen bir araba olduğu için gayet çekişi falan sağlam bir araçtır arkadaşlar. Motor içimizde bu şekilde arkadaşlar. Harici havalandırmasıyla oksijen sensörüne kadar dolu bir motoruyla karşımızda. Çekişi vesaire de gerçekten dört dörtlük. Bunu da zaten size bizzat kullanışta da göstereceğim. Şimdi kaputumuzu kapatalım. Akümüz falan da yeni bu arada, ondan yana da bir sıkıntınız olmasın. Kışı rahatlıkla geçirecek bir araba. Evet dostlar, şöyle aracın yanına doğru, bu tarafından mı geçeyim? Aracın şöyle yanına doğru geçmem gerekirse dediğim gibi bunlar da zaten yenileme işlemlerini yaptık. Herhangi bir yanlayan lambası vesaire o da yok arkadaşlar. Ondan yana da bir sıkıntı yok. Şöyle içini bir göstermem gerekirse içini bir buradan girelim. İçini de bir göstereyim arkadaşlar. Bu arada özelliklerinden de yine bahsedeyim. Hidrolik direksiyonumuz var, airbag'imiz var, ABS'miz var, cam otomatiklerimiz var, klimamız var. Gerçekten dolu dolu da diyebileceğimiz bir araç arkadaşlar. Bu segmentte bu fiyatlara alabileceğimiz dolu dolu diyeceğimiz araçlardan biri. Yani spor saatimize kadar her şey var ve çalışıyor arkadaşlar. Dediğim gibi çalışmayan hiçbir aksam yok araçta. Benim Ford Ka'larda en sevdiğim özellik şu kapısının yanındaki direkt metalik boyanın rengi arkadaşlar. Araç içerisinde kullanırken gerçekten hoş bir görüntü oluyor. Dediğim gibi içerisi de bu şekilde. Şöyle arkasını da bir göstermem gerekirse arkadaşlar. Şöyle yapayım, arkayı da bir göstereyim. Arkası da gayet temiz, düzgün arkadaşlar. Şöyle herhangi bir yerinde bir çatlak, kırık ya da çok fazla gördüğümüz bu arka papatların, kelebeklerin şu plastik yerlerinde kırıklar oluyor arkadaşlar. Bunları çok fazla görüyoruz. Kesinlikle hiçbir kırığı vesaire bir sorunu yok. Gayet çok da güzel, temiz bir şekilde oturup kilitlenebiliyor. Hani bu çok görülen sorunlardan biri, onu da söylemiş olayım. Bu araçta kesinlikle öyle bir sorun yok arkadaşlar. Şöyle koltuğunu da geri oturtturayım. Aracımızın içerisi de bu şekilde. Geniş de içi gayet rahat <laughs> önde oturulabiliyor ki keza arkaya da gördüğünüz gibi bir diz mesafesi kalıyor bile arkadaşlar. Normalde iki kişilik bir araba olmasına rağmen arkaya da şehir içi yolculuklarda rahatça herkesi oturtturabilirsiniz. Yani ondan yana da bir sorun yaşayacağınızı düşünmüyorum. Şimdi devam etmemiz gerekirse arkadaşlar arka kelebeklerimizi zaten söyledik. Gayet güzel ve aktifler. Stoplarımızda herhangi bir sıkıntı yok. Üstlerinden yine bir doz pastayla geçtim. O da Ford logolu arkadaşlar. Şunları yakından bir gösterebilir miyiz? Şöyle yakına bir girebilir misin? Bakın arkadaşlar. Ford logolu orijinal stoplar arkadaşlar. Keza aynı şekilde diğer stopunda da var. Diğer stopu da Ford logolu arkadaşlar. Şöyle göstermem gerekirse bunu böyle detay olarak göstermiş olayım. Kanlı takip hemen hemen videoda da gösteriyorum. Üstüne herhangi bir yerden video koymuyorum arkadaşlar. Gördüğünüz üzere orijinal stoplarımız kesinlikle zaten arka bagajında açmam gerekirse şöyle içerilerinde falan panelinde vuruk, kırık ya da herhangi bir düzeltme izi yok arkadaşlar. Şu gözünüze çarpar ne o var orada diye merak ederseniz şayet şöyle göstermem gerekirse orijinal kirkosu arkadaşlar. Orijinal kirkosu da yerinde duruyor aracın. O bile sağlam aynı yerinde durmaya devam ediyor. Şöyle geri kapağını kapatayım. Bu kapak da onun kendi üst koruma kapağı. Arabanın hiçbir yerinde hiçbir şekilde arkadaşlar bir bozukluk vesaire söz konusu değil. Kaza yapmamış araba zaten her yerinden kendini belli ediyor. Şu aralarından derelerinden baktığınız zaman hiçbir şekilde en ufak bir ne düzeltme izi var ne de tekrar bir boyama işlemi yapılmış. İçlerinde kesinlikle hiçbir yerinde boya yok. Her yerde sağlam, plastikleri falan hepsi yerli yerinde arkadaşlar. Onların hiçbirinde de herhangi bir sorun yok. Bagajımız da bu şekilde. Burayı da kapatıyorum. Arka sileceğimize kadar arkadaşlar her şey çalışıyor. Tekrar tekrar bunu belirtmek istiyorum. Çünkü hani bu modelde olan araçların çoğunda çalışmıyor arkadaşlar birçok şey. O yüzden ben özellikle tekrar tekrar belirtiyorum. Arka sileceğine kadar. Bu da kendi orijinal sileceğidir zaten, hiç değiştirilmemiş. Orijinal sileceği çalışıyor. Bu arabanın 140 bin kilometresi var kayıtlarda çıkan arkadaşlar. O da elimde iki muayene. Bundan iki önceki muayeneye kadar da evrakları mevcut. Gerçekten de muayenenin kayıt evraklarına göre de 140 bini de doğruluyor arabamız. Bununla birlikte bu arabayı hiç tüp görmemiş arkadaşlar. Bu araba saf kan benzinli bir araba. Bu gerçekten günümüzde çok büyük artılardan biri. Bunu ilk videoda da söylemiştim. Hepimizin hani işten anlayan anlamayan herkesin kulağında bir tını vardır bu tüple ilgili. Tabii ki motora zarar veren bir durum tüp olması. Bu araba safkan benzinli olduğu için motoruna olan güvencimiz ekstra ekstra artmakta. Bu tarafında şöyle kapı içinde göstereyim arkadaşlar. Bu taraf kapı içinde de hiçbir yerinde hiçbir şekilde bir sorun, sıkıntı söz konusu değil. Bunu da net bir şekilde göstermiş olayım. Aracın her yeri sapasağlam ve düzgün bir şekilde duruyor. Ne vitesinde ne başka bir yerinde ne direksiyonunda kırık, patlak, çatlak, işte airbag'li arabalarda sürekli gördüğümüz airbag'in olduğu yerlerde çatlamalar, şunlar bunlar kesinlikle yok arkadaşlar. Her şeyi dört dörtlük yerli yerinde. Hiçbir yerinde herhangi bir sorunla karşılaşmıyorsunuz. Göstergede de aynı şekilde çalışmayan herhangi bir lambadır vesairedir söz konusu değil arkadaşlar. Hepsi düzgün ve temiz bir şekilde çalışıyor. Bununla birlikte söyleyeceğim bir diğer şey daha arkadaşlar, bu üstündeki çelik jantları. Bu çelik jantlar gerçekten güzel duruyor. Bence arabaya yakışıyor ve her şeyden önemlisi bunlar orijinal arkadaşlar. Fabrika çıkışlı, kendi Ford logolu orijinal Ford'un jantları arkadaşlar. O da gayet güzel ve hoş duruyor. Birçok Ford Ka'da bunlar yok arkadaşlar. Değiştirilmiş zamanla ya da ne bileyim kazada vesaire kırılmıştır vesaire bir şey olmuştur. Hep bunlar Yıl eski olduğu için değiştirilen ve ortadan yok olan şeyler. Ama bunun üstünde duruyor olması o da ekstra bir güzellik tabii ki. Araç içine doğru da geçelim arkadaşlar. Sürüşte de göstermek istiyorum. Dediğim gibi çok güzel bir çalışma sesi, çok da güzel bir sürüşü var. Keyif veren bir sürüşü var. Bunu da size duyurmak istiyorum. Bununla birlikte bir teybinden de bahsetmek istiyorum. Çünkü teypte de bir ekstramız var arkadaşlar. Güzel bir ses sistemi var arabada. Öyle pis görünen ya da aracınıza zarar veren, akünüze zarar veren işte amfidir, kutu bastır vesaire bunlardan bahsetmiyorum. Çok keyifli ve tertemiz ses alabileceğiniz kaliteli hoparlörleri var ve önde iki tane küçük tizi var arkadaşlar. Bunlar da içeride çok kaliteli, mükemmel ses almanızı sağlıyor. Bu da büyük artılardan biri. Böyle daha sport bir arabaya binecekseniz güzel de bir ses olması tabii ki çok hoş. Bu arada arkadaşlar içerisine geçmeden bakın biz bu videolar çekerken buranın da bir büyüme devam etmesi lazım. Tamam, biz arabamızı satıyoruz, bunlardan kar elde ediyoruz. Bu şekilde hayatımızı devam ettiriyoruz. Ama bizim bununla kalmayıp sosyal medyaya da verdiğimiz emeği geri almamız lazım. Bu yüzden aşağıda hemen ücretsiz, bedava bir şekilde abone olabilir ve takipte kalabilirsiniz arkadaşlar. Videoyu da beğenmeyi unutmuyoruz. Haydi geçelim içine. Evet arkadaşlar, araç içerisine de geçtik. Bir hemen start verelim. Bu arada da arabamızın bir sesini duyalım. Gördüğünüz gibi yarım marşta çalışıyor. Ses sistemi dediğim gibi çok iyi. Çok ince bir duyurayım istiyorsanız size.
Elimde duran fotoğrafı.
Tabii ki teliften ötürü daha fazla duyuramayacağım arkadaşlar. Şimdi sürüşe hemen yolumuza çıkalım. Bir yandan sürüşünü de duyalım arkadaşlar. Şöyle devam etmem gerekirse o arabalar da güzelmiş. Arkadaşlara da selam olsun. Arabanın gerçekten güzel bir yürürü var arkadaşlar. Bunu net bir şekilde ifade edebilirim. Çok hoş bir sesi var. Sesi zaten böyle daha sportif bir sesi olduğu için sizi o bir hoşnut ediyor. Bununla birlikte arabanın çekişinin de iyi olması sizi bu noktada daha da hoşnut ediyor. Yani keyifle binebileceğiniz bir araba. İçinin vesaire küçük olması yani bu sizi etkiler mi? Eğer gençseniz etkilemez. Bence bu arabalar çok daha keyifli ve çok daha güzel oluyor binmesi. Çekişinden yana dediğim gibi bayağı seri arkadaşlar. Hani benzinli olmasında bu konuda tabii ki çok artısı var. Arabanın hiç tüp görmemesi bunun da ekstra daha da hızlı ve atik olmasını sağlıyor. Ben genel hattıyla gerçekten çok memnun kaldım. Arabanın çalışmayan hiçbir yere herhangi bir sorunu vesaire yok. Kliması vesaire de aynı şekilde temiz ve düzgün bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Bunu da tekrar bildireyim. Zaten arızalıydı. Onu da biz yaptırdık. Kontrollerini biz sağladık. Arabanın genel durumu bu şekilde arkadaşlar. Devam edeyim. Şuradan aşağı doğru da birazcık da gaza basayım. Siz de biraz yürüyüşünü görün. Ya her şeyi çok temiz ve düzgün, yerli yerinde. Zaten biliyorsunuz kötü arabaları her şeyden önce ben almıyorum arkadaşlar. Çünkü kötü arabalarla uğraşmak başlı başına bir dert oluyor. Bu yüzden ben almıyorum. Yürürü falan da gayet sıkı.
Şöyle birazcık daha gaza dokunayım. Bayağı gidiyor. Hani basarsanız yani öyle yüzler falan çok rahat tabii ki. 220 kadran var zaten. Daha nerelere kadar da uzar. Bu da artık size kalmış bir şey biliyorsunuz. Ben hiçbir arabama kıyıp da o kadar basmadım. Ama böyle seri ve atik bir şekilde hızlanıyor olması benim için de çok hoş bir şey arkadaşlar. Çünkü yola çıktığında, sollamaya çıktığında seni hoşnut edip böyle aralardan dalıp geçebiliyorsa bir araba, o benim için de gayet güzeldir. Bu arabada da o fazlasıyla var arkadaşlar. Hiçbir sorun yaşamadan keyifle binebiliyorsunuz. Bu videodan da bu kadardı arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Arabayı almak için de biliyorsunuz bana ulaşabilirsiniz. Instagram'dan vesaire. Onu da yana bir yere koyarız zaten. Instagram'dan da takipte kalırsanız daha gündelik olayları da takip etmiş olursunuz. Hoşça kalın.